Kapıda duran bavulları gören komşular gözlerine inanamadı. 45 yıllık evliliklerinin son gününde Mehmet amca ve Fatma teyzenin hayatları bir anda alt üst olmuştu. Peki bu yaşlı çiftin başına gelen bu trajedi nasıl gerçekleşti? Ve sonunda onları bekleyen sürpriz neydi? Başlamadan önce videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Ankara'nın Çankaya ilçesinde küçük bir mahallede 74 yaşındaki Mehmet Şahin ve 72 yaşındaki eşi Fatma Hanım o sabah hayatlarının en kara gününü yaşayacaklarından habersizdiler. 47 yıllık evli hayatlarında hiç böyle bir şey yaşamamışlardı. Mehmet Bey her sabah olduğu gibi namaz kılmıştı. Fatma Hanım da kahvaltı hazırlıyordu. Bu evde 45 yıl önce kızları Ayşe doğmuştu. O bebeği kucaklarında sallarken bir gün bu kız bizim yaşlılık günlerimizde yanımızda olur diye düşünürlerdi. Ayşe büyürken çok şımarık ama sevgi dolu bir çocuktu. Üniversiteyi bitirip iyi bir şirkette işe girince anne babası çok gurur duymuştu. Sonra Hakan'la evlenmiş, 5 yaşındaki Arda doğmuştu. Genç çift evlendikten sonra bu evde kalmaya devam etmişti. Ama son 2 yıldır Hakan sürekli Ayşe'nin kulağına eğilip fısıldıyordu. Bu kadar büyük eve ne gerek var? İki yaşlı insan için çok fazla. Bu evi satıp daha büyük ev alalım. Saat 10'da kapı zili çaldığında kızları Ayşe ile damadı Hakan'ı görünce sevindiler. Ama yüzlerindeki soğuk ifade içlerinde huzursuzluk yarattı. "Baba, konuşmamız lazım," dedi Ayşe, gözlerini babasının gözlerine dikemeden. Hakan araya girdi. "Baba, anne, uzatmayalım. Biz karar verdik. Bu ev artık bizim. Siz başka bir yer bulmalısınız." Sanki yıldırım düştü evin üzerine. "Ne diyorsun sen evlat?" dedi Mehmet Bey şaşkınlıkla. "Baba, bu evi biz kullanacağız. Size bir hafta veriyoruz, eşyalarınızı toplayın." Fatma Hanım'ın bacakları kesildi. "Ayşe kızım, ben seni bu evde doğurdum, büyüttüm." "Anne, duygusallaşma. Zaten siz yaşlandınız. Bu kadar büyük eve ne gerek var?" "Bu evi benim," diye bağırdı Mehmet Bey. 30 yıl ter döktüm bu evi almak için. "Baba, hukuki olarak bu ev üzerime kayıtlı. 10 yıl önce vergi borcu yüzünden evi benim üzerime geçirmiştin, hatırla." O an Mehmet Bey'in aklı 10 yıl öncesine gitti. Marangoz atölyesi battığında 45 bin lira vergi borcu vardı. Ayşe o zaman, "Baba, evi benim üzerime geçir. Ben senin kızınım, zarar verir miyim?" demişti. 10 yıl boyunca da hiç böyle bir şey söylememişti. "Size güzel bir huzurevi bulabiliriz," dedi Ayşe. Huzurevi? Mehmet Bey inanamıyordu. "Ben daha kendi işimi görebiliyorum.
Bu sadece bir ev değişikliği. Modern zamanda yaşıyoruz, dedi Hakan soğukça. Komşular olup biteni izliyordu. Necla teyze dayanamadı. Mehmet Bey, ne oluyor? Fatma Hanım gözyaşları içinde. Kızımız bizi evden çıkardı Necla Hanım. 45 yıllık evimizden. Bir hafta sonra iki bavulla evlerinin önünde duruyorlardı. 45 yıllık hayatları iki bavul olmuştu. Komşular şok olmuştu. Mehmet amca ve Fatma teyze mahallenin en sevilen insanlarıydı. O gece parkta, bankta oturdular. Ekim ayının soğuk gecesinde 74 ve 72 yaşında sokaktaydılar. Mehmet, biz ne yaptık da böyle oldu, dedi Fatma Hanım titrek sesle. Bilmiyorum hayatım, belki çok sevdik onu. İlk geceyi caminin bahçesinde geçirdiler. İmam Efendi, amca bir gece olur ama daha fazlası mümkün değil, dedi. Belediyeye başvurdular. Yaşınız 60, beşini geçmiş, huzurevine gidin, dediler. Geçici barınma merkezi 15 gün süreyle kalınabiliyordu. Komşular dönüşümlü evlerinde ağırladı onları. Ama Mehmet Bey çok zorlanıyordu. Hayatında hiç dilencilik yapmamıştı. Fatma Hanım'ın şeker hastalığı kötüleşti stres sebebiyle. Bir gün sokakta bayıldı, hastaneye kaldırıldı. Hanımınızın durumu ciddi, stres çok yüksek, istikrarlı yaşam gerekiyor, dedi doktor. Hastane koridorlarında geceledi Mehmet Bey. Temizlik görevlisi Zeynep Hanım durumu öğrenince etkilendi. 3 çocuklu bir anneydi. Amca, benim evim küçük ama siz hanımla beraber bende kalabilirsiniz. Kızım, biz sana yabancıyız. Neden böyle bir yük altına giriyorsun? Yabancılık ne demek? Yarın benim başıma gelirse bana da birisi yardım eder. Zeynep'in evi 2+1'di. Kocası Hasan, 3 çocuğu ve şimdi de yaşlı çift. Ama büyük kalpleri vardı. 2 ay kaldılar o evde. Bu süre hayatlarında dönüm noktası oldu. Sadece ev değil, sevgi vermişlerdi onlara. Çocuklar Mehmet Dede, Fatma Nine diyorlardı. Özellikle 8 yaşındaki Elif çok bağlanmıştı. Fatma Nine, sen benim gerçek ninjem misin? Tabii canım, ben senin ninenim. Mehmet Bey de Hasan'la beraber işler yapıyor, ona marangozluk öğretiyordu. Bu arada Ayşe vicdan azabı çekiyordu. 5 yaşındaki Arda sürekli soruyordu. Anne, büyük anne ve büyük babam nerede? Uzaklara taşındılar evlat. Niye? Ben büyük annemi çok seviyorum. Ayşe bu soruları duyunca ağlıyordu. Arda hastalandığında keşke annem burada olsaydı diye düşündü. Bir gün alışverişte annesini gördü. Yanında tanımadığı çocuklar vardı. Annesine nine diyorlardı. Şok oldu. Anne, dedi yaklaşarak. Ayşe, Sen, eve dön. Ben çok pişmanım. Ayşe, artık hangi ev? Siz o evi sattınız. Yeni evimize gel. Ben artık başka bir ailenin parçasıyım. Bu insanlar bizi kabul etti, sevdi. Anne, onlar yabancı. Ben senin öz kızınım. Öz kız olmak kan bağı demek değil. Sevgi demek, saygı demek. Bu arada Mehmet Bey, Hasan'ın evinin bodrumunda değerli keşif yapmıştı. 16. yüzyıldan kalma el yazması, kitaplar, gümüş takılar bulmuştu. Antikacı. Bu koleksiyonun değeri en az 500 bin lira. Bu para benim değil amca. Siz bulmasaydınız ben bilemeyecektim dedi Hasan. O parayla güzel bir 4+ bir ev aldılar. Mehmet Bey marangoz atölyesi açtı. Bir gün önemli müşteri geldi. Şehrin en büyük mobilya mağazasının sahibi Kemal Bey. Sen Usta Mehmet değil misin? Babam hep senden bahsederdi. Sen efsanesin, bu işin dehası sayılırsın. Kemal Bey büyük teklif getirdi. Baş ustam ol, aylık 50 bin lira maaş. Ama asıl sürpriz daha gelmemişti. Araştırma yapınca öğrendi. Mehmet Bey'in restore ettiği antikalar İstanbul Arkeoloji Müzesi'nde sergileniyordu. Müze müdürü geldi. Sultan II. Selim'in tahtını restore etmenizi istiyoruz. Bu işi sadece siz yapabilirsiniz. Bu proje Mehmet Bey'in hayatını değiştirdi. Gazeteler yazdı, televizyonlar haber yaptı. Usta Mehmet Şahin Sultan'ın tahtını hayata döndürüyor. Ayşe televizyonda babasını görünce şok oldu. Baba ünlü olmuş. Gazeteci sormuştu. Aileniz bu başarılarınızla gurur duyuyor mu? Mehmet Bey üzgün gülümsemeyle, ailem artık beni seven, değer veren insanlar. Bu cevap Ayşe'nin kalbini acıttı. Müzeye gitti babasını bulmaya. Baba, ben çok pişmanım. Pişmanlık kolay Ayşe. Biz o günlerde neler çektik biliyor musun? Telafi etmek istiyorum. Ben artık başka bir ailenin ferdi oldum. Zeynep o akşam fark etti. Mehmet baba, bir şey mi oldu? Ayşe geldi. Barışmak istiyor. Sizin kararınız. Ama siz bizim gerçek ailemizsiniz. Elif koşup geldi. Mehmet dede, sen bizi bırakıp gidecek misin? Hayır canım, sizi hiç bırakmam. Söz veriyorum. Hakan da pişman oldu. Baban çok ünlü olmuş. Keşke onu evden çıkarmasaydık. Sen beni ikna etmiştin. Ben mi? Sen kendi kararını verdin. Ayşe Hakan'ın gerçek yüzünü gördü. Sorumluluk almıyordu. Mehmet Bey çözüm buldu. Ayşe gerçekten pişmanse bizim ailemizin parçası olsun. Ama şartlı. Önce Zeynep ailesinden özür dileyecek. Ayşe kabul etti. Zeynep Hanım, özür dilemek istiyorum. Yük falan değiller. Onlar bizim şansımız oldu. Mehmet Baba sayesinde eşim çok iyi marangoz oldu. Elif, siz kimsiniz? Ben Fatma Nayni'nin kızıyım. O zaman benim teyzem oluyor musunuz? Hakan da gelip özür diledi. Baba, çok büyük hatalar yaptım.
Beni tanımak için ünlü olmamı bekledin mi? Şartlarını koydu. Bu aileye katılacaksın. Zeynep'lere saygı göstereceksin. Sonunda 11 kişilik mutlu aile oldu. Mehmet Bey artık Türkiye'nin en ünlü restoratörlerinden biriydi. Bir yıl sonra televizyonda röportaj yaptılar. Mehmet Bey, hayatta en önemli şey sevgidir. Para geçici, sevgi kalıcıdır. Kan bağı yoktu ama kalp bağı vardı. Zeynep, Mehmet Baba ve Fatma, anne bizim şansımız oldu. Gerçek aile böyle olur. Arda, ben şimdi çok büyük ailem var. Çok şanslıyım. Bu röportaj büyük yankı uyandırdı. Aile değerleri hashtag'i trending oldu. Fatma Hanım her akşam masallar anlatıyordu. Vefa, sevdiğin insanlara her zaman sahip çıkmak demek. Mehmet Bey 75 yaşında yeniden hayata tutunmuştu. Sokağa atılan yaşlı çift şimdi 11 kişilik büyük ailenin reisiydi. Herkes şunu anlamıştı. Gerçek zenginlik para değil, sevgidir. Gerçek aile kan bağı değil, kalp bağıdır. Bazen hayat sizi en dibine götürür ama gerçek değerlerinizi bulmanız için. Mehmet Bey ve Fatma Hanım'ın hikayesi bunun en güzel kanıtıydı. Allah bir kapıyı kapatırsa mutlaka başka bir kapı açar. Önemli olan pes etmemek ve insanlığını kaybetmemek. Ve işte size bu hikayenin en büyük dersi. Bazen hayatın en büyük sınavları, en güzel armağanlarının kapısını açar. Mehmet amca ve Fatma teyze o kapıdan atıldıkları gün kayıp sanmışlardı. Ama aslında en değerli hazineyi bulmuşlardı. Gerçek sevgiyi, gerçek aileyi, gerçek mutluluğu. Siz de bugün anne babanızı arayın, onlara sarılın. Çünkü onlar sizin en büyük servetiniz. Para bitebilir, ev yıkılabilir ama anne baba duası sonsuza kadar kalır kalbinizde. Unutmayın, gerçek zenginlik bankada değil, evinizdeki yaşlı gözlerde saklıdır. Gerçek miras altın değil, onların size öğrettiği değerlerdir. Ve gerçek mutluluk lüks villalarda değil, sevgi dolu sıradan evlerde yaşanır. Bu hikaye buraya kadar. Ama sizin hikayeniz daha yeni başlıyor. Şimdi gidip sevdiklerinize sarılma zamanı.